Merhaba sevgili öğrencilerim. dördüncü sınıf trafik dersi ikinci dönem birinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, bizlere destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla hemen başlıyoruz. Doğru yanlışlar, doğrulara D, yanlışlara Y. Yaptığın her e, doğru için dört puan hesaplamada yapabilirsin. Trafik işaret levhaları sadece sürücüler için derse yanlış olur. Yani yayalar için de, yayalar da oradaki trafik levhalarına bakması gerekiyor. iki numara. Toplu taşıma araçlarında diğer yolcuları rahatsız edecek davranışlardan kaçınırım. Yapmam diyor diğer e, davranışları, diğer yolcuları rahatsız edecek davranışlar. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Taşıtların kapı ve penceresinden elimizi, kolumuzu, başımızı çıkarmak çok tehlikelidir. Evet, çünkü karşıdan gelen araba sana çarpabilir. Sevgili öğrencim, o çarpma anında da öyle basit bir çak beşlik gibi olmaz yani. O elini götürür oradan. Benden demesi. Taşıt hareket halindeyken bir yere tutunmadan ayakta durmak bize zarar verebilir. Sörf yapmıyorsun. Tutunman gerekiyor. Fren esnasında on metre ileri doğru gidebilirsin sevgili öğrencim. Kesinlikle doğru bir bilgidir. beş numaradayım. Buzlu ve karlı havalarda hızlı adımlarla ellerimiz ceplerimizde. Hızlı adımlarla değil, bir yavaş adımlarla. Ellerin cebinde olmayacak. Ellerin dışarıda olacak. Niye? Düştüğün an belki bir yerde tutunabilirsin, destek sağlayabilirsin. Gelişi güzel değil. Gelişi güzel özensiz demektir. Daha dikkatli bir şekilde yürümeliyiz demesi gerekiyordu. Yanlış bir bilgidir tabii ki. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. bir, iki, üç, dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. Lise grubu dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numara telefonlarında arayarak ayrıntılı bilgiyi edinebilirler. Yazılımızın diğer bölümü boşluk doldurma ifadelerini uygun yerlere yerleştirmemizi istiyor bizden. Aşağıdaki cümlelerde yukarıdaki uygun ifadeleri yerleştiriniz. Yaptığın her doğru için dört puan hesaplamada yapabilirsin. Bakalım hemen. Şurayı biraz açalım. Karlı ve önce kelimeleri okuyalım. Geceleri durmadan aşırı hız, buz sarkıtlarına ve e, trafik. Karlı ve buzlu havalarda çatılarda oluşan, bunu biraz daha açmam gerekiyor. Çatılarda ne oluşabilir? Doğu Anadolu burayı iyi bilir. Buz sarkıtları değil mi? Hemen yazalım buraya. Çatılarda oluşan Buz sarkıtlarına dikkat etmeliyiz. iki numara. Nokta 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 trafik kazası nedenlerinden biridir. Bunu sildik bu arada. Çocuklar aşırı hız tabii ki. Evet, aşırı hız. Buraya yazalım. Aşırı hız trafik kazaları nedenlerinden bir tanesidir. Yolculuk sırasında taşıtlar tam olarak inmeye ve binmeye çalışmamalıyız. Çocuklar burada şurayı birazcık ayıralım. Evet. Yolculuk sırasında taşıtlar tam olarak durmadan, aşırı hızı da siliyorum. Durmadan getirmem gerekiyor oraya. Durmadan inmeye ve binmeye çalışmamalıyız. Peki burayı da açtık biraz daha. İnsan, hayvan ve araçların karayolu üzerindeki hal ve hareketlerine ne denir? Trafik denir. Trafik kelimesini de buraya getirdim. Bir kelime kaldı zaten. Nokta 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 yürürken açık renkli fosforlu giysiler giymemiz fark edilmemizi sağlar. Niye fark ediliyorsun? Karanlık çünkü. Ne zaman karanlık? Geceleri. Geceleri yürürken açık renkli fosforlu giysiler giymemiz fark edilmemizi sağlar. Yazılımızın C bölümü kolay bir yazılı zaten. yirmi puan doğru yanlış, yirmi puan boşluk doldurma. Çocuklar geriye kaldı altmış puan. Onu da altı tane soru soruyor ve her yaptığın doğru için on puan hesaplama yapıyor sana. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Her soru için on puan hesaplayınız diyor. Aşağıdakilerden hangisi insanlardan kaynaklanan trafik kazalarının nedenlerinden değildir diyor. Trafik kazaları, bak, sis yüzünden, alkol yüzünden, dikkatsizlik yüzünden, uykusuzluk yüzünden sen trafik kazası yapabilirsin. Nedeni olabilir bu ama insanlardan kaynaklanmasını istiyor. Alkol insan kullanıyor. Alkollü araç bindiğinde trafik kazası yapıyorsun. Dikkatsizlik. Kim dikkatsiz? Şoför, değil mi? O da insandan kaynaklı. Uykusuz kalmış mesela, yatmamış orada, e, yatmadığın zaman gözün kapalır ya da mayışırsın biraz. Daha dikkatli olman gerekmiyor mu acaba? Hani insan uyanır uyanmaz çok da dikkati üzerinde olmaz değil mi? Ya da uyumaya geçtiği durumda. Bunu da öyle düşünebilirsin. Sis yüzünden de sen trafik kazası yapabilirsin ama sis insandan kaynaklı değildir. Doğadan, doğal şartlardan kaynaklı nedenlerden birisidir. İki numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi yolculuk sırasında uyulması gereken kurallardan birisi değildir? Taşıt içerisindesin. Özellikle toplu taşıma, hamilelere, yaşlılara, engellilere, gazilere yer vermek gerekiyor. A seçeneğini eledim. Doğru bir davranış. Kurallardan bir tanesidir.
Taşıdığın penceresinden başımızı çıkarmamak. Çıkardığın anda karşıdan gelen araba sana çarparsa o başını kolunu götürür sevgili öğrencim. Bu dediğim gibi çak beşlik gibi olmaz yani. Ee, çok kötü bir ağrı verir. Koparır yani orayı. Eledim bunu da. Taşıdığın içinde güvenli bir yere tutunmak. Değil mi? İşte özellikle toplu taşıma araçlarında yukarıdan sarkan bir elcik vardır. O elciği tutacaksın ki daha ya da e, yan taraflarında demirler vardır. Onu tutunacaksın ki ani frenlerde e, öne doğru gelmeyesin, arkaya doğru gitmeyesin. Bu da kurallardan bir tanesidir. Taşıt içinde sürücüyle konuşmak, uyulması gereken, bu uyulması gereken kurallar değil, bu yapılmaması gereken davranışlardan bir tanesidir. Cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi tehlike uyarı trafik işaret levhalarının şeklidir? İşte kare midir, dikdörtgen midir, daire midir, üçgen midir onu istiyor. Diyelim ki bu konuyu bilmedin. Yani burada bir otobüs var, burada hastane, burada durmanı söylüyor sana. Yani hangisi? Burada da mesela toprak kaymasından bahsediyor. Uyarıyor seni. Dikkat et diyor. Bak burada toprak kayması olabilir. Üstten kaya yuvarlanabilir diyor sana. Yani diyelim ki üçgenin bilmiyorsun. Ki doğru cevap üçgen de. Ama onu bilmeden de bence mantık yürütme yoluyla burada B seçeneği işaretlenir diye düşünüyorum. dört numaralı sorumuz, yaralıların yaşamını kurtarmak, doktora gidinceye kadar durumlarının kötüleşmesini önlemek için eldeki olanaklarla olay yerinde yapılan uygulamaya ne denir? Bir trafik kazası gördün, arabanla oradan geçiyorsun, direkt geçemezsin. Orada bir can çekişen birileri var, yardım etmen gerekiyor. Arabanda da senin ilk yardım çantası varsa alırsın onu. En azından doktor değilsin tabii ki ama ya akan bir kanı engelleyebilirsin. Turnike yaparak ya da en azından onun yanında olduğunu hissetse bile, senin onun yanında olduğunu hissetse bile moral olur ona, değil mi? O bile iyidir sevgili öğrencim. Ya da bir su ister, onu bile versen bu, bu bile ilk yardımdır sevgili öğrencim. E, bu uygulamaya ne diyoruz biz? D seçeneği ilk yardım diyoruz. Cevap D seçeneği. Tedavi ve tanıyı sen yapamazsın. Bu doktorun görevi. Sen tedavi edemezsin. Tanı da koyamazsın. Ya, kırıktı çıkıktı diyemezsin sen onu. Ama ufak bir yardım da olsa bir ilk yardımda bulunabilirsin. beş numaralı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisini yaparsak kazaya sebep olabiliriz? Ne güzel. Arkada da oturanlar, önde de oturanlar emniyet kemerini takmışlar.
Araç kullanırken cep telefonu kullanmak kenarda kalsın. Sürücüyle konuşmayacaksın. Konuşursan kazaya sebep olursun. Buradaki olumsuzluk eklerine konuşmak, konuşmamak, şoförü uyarmak, uyarmamak gibi, etmek, etmemek gibi ifadelere de dikkat et lütfen. Cep telefonuyla konuşan şoförü uyarmak. Arkadaşım lütfen cep telefonuyla konuşma, benim hayatımı ve diğer kendi hayatını da diğer yolcuların hayatında ter, e, tehlikeye atma. Bunu demek gerekiyor. Sürücüyü meşgul etmeyeceksin. Bu da gitti. Araç kullanırken cep telefonu kullanmak. A ve C seçeneği zaten doğru cevap olması gerekiyor. Bunların ikisi birbirinin tam tersi. altı numaralı sorumuz. Araç içine binildiğinde ilk yapılması gereken davranış aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Çevredeki manzarayı izlersin. Önce güvenliğini oluştur sevgili öğrencim. Camı da açarsın. Şoföre iyi yolculuklar da dilersin ama bindin ya yüz metre gittin ya da yüz kilometre gideceksin. Mesafenin hiçbir önemi yok. Burada biner binmez. Önde otursan, arkada otursan, şoför olsan emniyet kemerini takman gerekiyor. İlk işin. Doğru cevabım D seçeneğidir. Çocuklar yazılı kolay bir yazılıydı. Sona erdi. Bir puan aldıysan lütfen bize yorumlar kısmında bahset bu puandan. Herkese başarılar diliyorum.